Allah Hazreti Süleyman'a üstün ilim ve nimetler vermiştir. Ve bunlar Kur'an ayetlerinde açıkça yer alır. Hazreti Süleyman güçlü adalet anlayışıyla tanınıyordu. O da tıpkı babası Hazreti Davud gibi hak ile hükmetti. Kendisine gelen her türlü anlaşmazlığı en adil şekilde çözümledi. Hüdhüd isimli kuşun kaybolmasının ardından gösterdiği tavır bunun en güzel örneklerinden biriydi. Kur'an'da Hazreti Süleyman'ın ordusunda Hüdhüd isimli bir kuş olduğu ve bir gün orduyu denetleyen Hazreti Süleyman'ın Hüdhüd'ü göremediği haber verilir. Ancak buna rağmen Hazreti Süleyman Hüdhüd'ü hemen cezalandırmamıştır. Önce onu dinlemiş ve açık bir delil getirmesini istemiştir. Kur'an'da şöyle bildirilir. Ve kuşları denetledikten sonra dedi ki, Hüdhüd'ü neden göremiyorum? Yoksa kaybolanlardan mı oldu? Onu gerçekten şiddetli bir azapla azaplandıracağım ya da onu boğazlayacağım veya o bana apaçık olan bir delil getirmelidir. Ey insanlar! Bize kuşların konuşma dili öğretildi ve bize her şeyden bol bir nimet verildi. Gerçekten bu apaçık bir üstünlüktür. Hazreti Süleyman Allah'ın izniyle kuşların konuşma dilini öğrenmişti. Ordusunda kuşlardan oluşan bir bölük kurmuş ve onlara hükmetmişti. Bu bilgiler son derece dikkat çekici ve aynı zamanda da düşündürücüdür. Çünkü modern bilim, kuşların gerçekten de kendilerine has bir konuşma tarzları olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bu konuşmada insanların duyamayacağı özel bir dalga boyunda gerçekleşir.
Hazreti Süleyman belki de o devirdeki teknolojik bir imkan sayesinde bu özel frekanstaki konuşmayı anlayabilecek bir ilme sahip olmuş olabilir. En doğrusunu Allah bilir. Ayetlerden anlaşıldığına göre Hazreti Süleyman kuşları bazen haber taşımada, bazen de istihbarat toplamada kullanmıştır. Ve bu yöntemle çok önemli sonuçlar elde etmiştir. Yani kuşlar sayesinde diğer ülkelerle daha kolay iletişim kurmuş, hatta çok zor ulaşılabilecek bölgelere rahatlıkla ulaşmıştır. Bu ayetle ahir zamanda benzeri kullanılacak olan üstün bir teknolojinin varlığına dikkat çekiliyor olabilir. Bu kıssada geçen kuşlarla bildiğimiz kuşlara değil, bugün kullanılmakta olan pilotsuz uçaklara da işaret ediliyor olması muhtemeldir. Hazreti Süleyman'ın cinler ve şeytanlar üzerinde de büyük bir hakimiyeti vardı. Allah bunu Sebe suresinde şöyle bildirir. Onun eli altında Rabbinin izniyle iş gören bir kısım cinler vardı. Bu açıdan bakıldığında da bu ordunun kuş görünümündeki cinlerden meydana gelmiş olması da mümkündür. Ya da kuşlar cinler vasıtasıyla yönlendirilmiş olabilir. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir dişi karınca dedi ki, Ey karınca topluluğu! Kendi yuvalarınıza girin. Süleyman ve orduları farkında olmaksızın sizi kırıp geçmesin. Süleyman bu sözü üzerine tebessüm edip güldü ve dedi ki, Rabbim bana anne ve babama verdiğin nimete şükretmemi ve hoşnut olacağın salih bir amelde bulunmamı ilham et ve beni rahmetinde salih kulların arasına kat. Bu ayetler düşünüldüğünde son derece ilginç bilgiler ortaya çıkar. Dişi karınca vadiye gelenlerin Hazreti Süleyman'ın ordusu olduğunu hemen anlamıştır. Burada son derece bilinçli bir eylem söz konusudur. Bu vadide bulunan karıncalar kendi aralarında konuşmuşlar ve çevrelerinde olup biten olayların tam olarak farkına varmıştırlar. Ki bu da karıncaların aslında cin olabileceklerini akla getirmektedir. Şüphesiz en doğrusunu Allah bilir.
Hazreti Süleyman'ın karıncaların kendi aralarındaki konuşmalarını duymasında da, ahir zamanda bilgisayar teknolojisinde yaşanacak olan gelişmelere yönelik bazı işaretler bulunuyor olabilir. Çünkü Karınca Vadisi denen özel bir yere ve özel karıncalara dikkat çekilmektedir. Günümüzde Silikon Vadisi terimi teknoloji dünyasının merkezini ifade etmektedir. Hazreti Süleyman kıssasında da bir karınca vadisinden bahsedilmesi son derece manidardır. Ayrıca günümüzde karıncalar ve bazı böcek türleri örnek alınarak robot projeleri geliştirilmektedir. Bu projelerde savunma sanayinden teknoloji alanına kadar pek çok alanda hizmet vermektedir. Ayetlerin bu gelişmelere de işaret etmesi mümkündür. Süleyman içinde fırtına biçiminde esen rüzgara boyun eğdirdik ki kendi emriyle içinde bereketler kıldığımız yere akıp giderdi. Biz her şeyi bilenleriz. Allah rüzgarı Hazreti Süleyman'ın emrine vermiş, o da rüzgarı çeşitli işlerde bir araç olarak kullanmıştır. Yani bu ayetler Hazreti Süleyman döneminde kullanılan rüzgar enerjisini tanımlıyor olabilirler. Ayrıca ayetteki fırtına biçimindeki rüzgar ifadesi de son derece ilginçtir. Çünkü bu ifadeyle ahir zamanda gelişecek olan bir teknolojiye dikkat çekiliyor olabilir. Uçak teknolojisine. Erimiş bakır madenini ona sel gibi akıttık. Allah'ın Hazreti Süleyman'ın emrine verdiği bir nimet daha vardır ki son derece önemlidir. Erimiş bakır madeni. Bakır, elektriği ve ısıyı en iyi ileten metallerden biridir. Ve bu nedenle de elektrik sanayinin temelini oluşturur. İşte bu noktada ayet çok önemli gerçeğe işaret ediyor olabilir. Bu, Hazreti Süleyman döneminde elektrik kullanılarak geliştirilen yüksek teknolojidir. Ayette son derece açık bir ifade vardır. Sel gibi akıttık. Bu da Hazreti Süleyman döneminde çok miktarda elektrik üretildiğinin ve elektriğin pek çok alanda kullanıldığının bir delili olabilir. En doğrusunu Allah bilir.
Ayrıca ayette aynel kıtri ifadesi kullanılmıştır. Ve bazı müfessirlere göre de bu ifade önemli bir ham madde olan petrole işaret eder. Günümüzde kullanılan yüksek teknolojinin en temel ham maddesi petroldür. Bu durumda Hazreti Süleyman da teknoloji alanında petrolden yararlanmış olabilir. Şüphesiz en doğrusunu Allah bilir. Allah bazı şeytan ve cinleri Hazreti Süleyman'ın emrine verdiğini bildirmiştir. O da bu varlıkların orduda, sanatsal çalışmalarda, inşaat faaliyetlerinde ve daha birçok yerlerde kullanmıştır. Allah bunu Kur'an ayetlerinde şöyle bildirir. Onun için denizde dalgıçlık yapan ve bundan başka işler de gören şeytanlardan kimseleri de emrine verdik. Biz onların koruyucularıydık. Bu ayetlerde o döneme dair çok önemli bilgiler yer aldığı gibi, ahir zamana yönelik bazı işaretler de olabilir. Ayetlerde denizde dalgıçlık yapan varlıklardan bahsedilir. Burada sadece karaların değil, deniz altının da işlenmesi gerektiği vurgulanmış olabilir. Ancak bunun için çok yüksek bir teknolojinin kullanılması gerekmektedir. İşte bu noktada bazı varlıklar Hazreti Süleyman için çalışmış, ona teknik destek ve insan gücü sağlamış olabilirler. İçinde bulunduğumuz ahir zamandaysa teknoloji hızla gelişiyor. Allah'ın teknoloji rahmeti sayesinde denizaltı araştırmaları da ilerliyor ve buradaki zenginlikler keşfediliyor. Dolayısıyla ayetin bu yönde bir işaret taşıması mümkündür. Şüphesiz en doğrusunu Allah bilir.